Merhabalar. Bugün size tenisçi dirseğinden bahsedeceğim. E, tenisçi dirseği zorlanma sebebiyle ortaya çıkan, çoğu zaman da sinir sıkışmasıyla karışan bir durum. E, dirsek ekleminde e, ön koldan gelen e, tendonların yapıştığı, kemiğe yapıştığı yerde e, zorlanmayla ortaya çıkıyor. Oradaki tendonda bir e, tendinit, enflamasyon, bir hasarlanma, bir yaralanma durumu ortaya çıkıyor. E, ilk e, tanımlandığı zaman tenis oynayanlarda görüldüğü için adı tenisçi dirseği. E, dirseğin dış tarafında ağrı ve hassasiyetle giden bir tablo. E, belirtileri e, uyuşma, karıncalanma bazen eşlik edebilir ama asıl semptom ağrıdır. E, gece üzerine genelde yatınca ya da yanlış pozisyonda artar. E, peki neden olur? E, tekrarlayan kullanımlar önemli. E, yani çok fazla el bileğini oynatarak ya da e, dirseğine çok fazla yüklenme yapan insanlarda ortaya çıkar. E, tenisçi dirseği genellikle otuz elli yaşlarında daha sık görülüyor. Aşırı kullanım en önemlisi. Onun dışında travma olabilir. Yani e, düşme, çarpma e, gibi durumlar e, yatkınlık yaratabilir. E, tedavide ilk basamak hastanın aktivitesini düzenlemektir. Yani ne yapıyorsa, e, overuse dediğimiz aşırı kullanım varsa onu kısıtlarız. E, dirseği nötral pozisyonda tutmasını öneririz. E, farklı sertliklerde e, e, splintler kullanılabilir bunun için. Ağrı kesici, kas gevşetici genelde biz kullanmıyoruz. Çünkü bu çok lokal bir olay ve e, bunun için e, ağızdan ilaç kullanmak e, çok mantıklı değil. Çünkü yan etkilerinden korumak lazım bu ağızdan kullanılan ilaçların. E, bundan dolayı biz daha lokal krem verilebilir. E, hastanın aktivitesini kısaltıyoruz. Lokal e, tedavi veriyoruz. Eğer yine de geçmiyorsa e, girişimsel yöntemlerden faydalanıyoruz. Bunlar da e, kortizon yapılabilir, P R P kök hücre yapılabilir, e, proloterapi yapılabilir. E, üç tedavi seçeneği de kliniğimizde rutin uygulanıyor. E, şimdi biz e, tenisçi dirseğiyle gelen her hastayı mutlaka ultrasonla inceliyoruz. Çünkü yapacağımız girişimsel yöntemi e, inceleme sonunda karar veriyoruz. Şöyle ki, eğer diyelim ki tendon çok ödemli, şiş, hastanın çok ağrısı var, gece bile uyutmuyor, dokundurmuyor ama yırtık yoksa e, o zaman minik doz bir steroid hastanın çok ciddi, e, dramatik e, fayda görmesini sağlayacaktır. Ama Eğer tendonda yırtık varsa steroid kesinlikle yapılmamalı. Çünkü steroid tendondaki yırtığın kopmasına neden olabilir. Bundan dolayı yırtık varsa o zaman daha çok orayı tamir edici, rejenere edici, işte P R P, kök hücre ya da proloterapi tercih ediyoruz. Böylelikle oradaki iyileşmeyi hızlandırmış oluyoruz. Bunun dışında fizik tedavi ajanları kullanılabilir. İşte sıcak uygulama, ultrason gibi. E S W T çok popüler kullanılıyor. E, Hil terapi yine kullanılabilir. E, cerrahi çok tercih etmiyoruz çünkü e, tenisçi dirseğinde cerrahi olsa bile tekrarlama olasılığı var. Önemli olan e, hastanın e, a, bu tekrarlayan kullanımlara bağlı bunun ortaya çıkmasını engellemek. E, bunun dışında mesela e, eğer iki taraflı oluyorsa, çok sık tekrarlıyorsa, tedavi ediyoruz, çok sık tekrarlıyorsa o zaman bu hastaların da tendon e, kanlanmasını bozacak herhangi bir e, olay var mı diye incelenmesi lazım. Yani kötü beslenme olabilir, metabolik asidoz, latent asidoz dediğimiz e, kötü beslenme olabilir, vücudun e, mikrobiyatasının bozulması olabilir e, gibi durumları da, yani sistemik olarak da tenisçi dirseği olan hastaların değerlendirilmesi e, ve buna göre e, sistemik bir takım önerilerde de e, bulunması gerekiyor. Eğer bu videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. E, ve bunun gibi videolara ulaşmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. İyi günler dilerim.